Herkese merhaba, ben Bilge. Bugün sizlerle birçok çeşidi olan birbirinden güzel, birbirinden ilginç akvaryum balıklarının bir kısmını inceleyeceğiz. Akvaryumlarda ilk durağımız cüce vatozlar. Vatoz balıklarını boyları iki metreye kadar ulaşabilen yassı balıklar olarak biliyoruz. Fakat bu vatozların ön adından da anlaşılacağı gibi boyları pek de uzun değil. on santimetreyi çok fazla geçmiyor. Eğer bir balığınız varsa akvaryum camına ve taşlara yapışan yosunlardan şikayetçi olabilirsiniz. Bu canlılar akvaryum camına ve taşlara yapışan yosunları yerler. Bu sayede akvaryumunuz da temizlenmiş olur. Cüce vatozlar bu özellikleri sebebiyle akvaryumun temizlik görevlileri olarak anılırlar. Vatozların ağzı gibi bu canlıların da ağzı düzdür ve aşağıdadır. Bu nedenle yemleri suda yakalayıp yiyemezler. Diğer balıklardan artmış ve yere düşmüş olan yem artıklarıyla beslenirler. Sıradaki balığımız ismini disk şeklindeki vücut yapısından alan diskus balığı. Bu balıklar son derece göz alıcı, canlı renklere sahiptirler. Bu özellikleri sebebiyle akvaryumun kralı olarak bilinirler. Diskus balıklarını ünlendiren renkleridir ve bunları korumak gerekir. İyi kalitede su ve doğru beslenme renkleri korur, hatta canlılığını da artırır. Akvaryumda bir diskus balığı bulundurmak doğru değildir. Bu balıklar tek başlarına yaşamazlar. Sürü halinde yaşarlar. Hatta aile kurup yavrularıyla dahi ilgilenirler. Farklı farklı renklere sahip olan akvaryumun güzeli melek balığında sıra. Amazon Nehri gibi su bitkileriyle dolu bir alandan geldikleri için akvaryum dekorlarını çok severler. Dekorlar onlara doğal yaşam alanlarını hatırlatır. Rahatına düşkün olan akvaryumun melekleri geniş alana ihtiyaç duyarlar ve farklı su şartlarında yaşayabilirler. Vücutlarında bulunan dikey çizgiler sayesinde çok iyi saklanırlar. Hatta saklandığında hareket etmediği sürece onları görmeniz oldukça zordur. Melek balıkları rekabetçi canlılardır. Güçlü olan melek balığı diğerlerine zarar verir. Bu nedenle aynı ortamda birden çok melek balığı varsa melek balıkları strese girer. Onları kalabalık gruplar halinde bulundurmak zararlıdır. Fakat melek balıkları eş seçerler. Bu sebeple üreme dönemlerinde melek balıkları kalabalık gruplar halinde bulundurulmalıdır.
Dördüncü sıradaki balığımız ise akvaryumun sarı prensesi. Sarı prensesler kayalık balıklarıdır. Bu nedenle akvaryuma yuva yaparlar. Orayı sahiplenirler ve diğer balıkları yaklaştırmazlar. Sarı prenseslerin diğer balıklara zarar vermelerini engellemek için tek akvaryumda kalabalık gruplar halinde sarı prenses bakımı üstlenilmelidir. Kayalık balığı olan sarı prenseslere hem doğal yaşam alanı hissini vermek için hem de üreme ortamı sağlamak için akvaryumlarda kayalardan oluşan mağaralar bulundurulmalıdır. Beşinci durakta akvaryumların en ilginç balıklarından biri olan kılıç kuyruk balığı var. Bu balıkları ilginç yapan özelliği doğurgan olmalarıdır. Bunun yanı sıra dişi balıklar doğurganlıklarını zamanla kaybederler ve erkek balığa dönüşürler. Yani cinsiyet değiştirebilirler. Kılıç kuyruk balıkları tek seferde otuz ile yüz arasında yavru doğurabilirler. Altıncı balığımız ise kristal köpek balığı. Köpek balıklarını keskin, kocaman dişleriyle okyanusların devasa canlıları olarak biliriz. Ama kristal köpek balığı bildiklerimizden farklı bir köpek balığı. Aslında köpek balığı bile değil. Bu balıklar sazangiller ailesinden geliyor. O halde neden köpek balığı unvanını almışlar? Fiziksel özellikleri sebebiyle okyanus köpek balıklarına çok benzedikleri için bu unvana sahip olmuşlardır. Köpek balıkları sıradan köpek balıklarının aksine hepçildirler ve aklımızda yer etmiş son derece kızgın köpek balığı profiline uymazlar. Hatta hem kendi türlerine hem de diğer türlere agresif dahi değildirler. Bu canlıların zayıf bir yönü varsa strese girmeleri halinde hastalıklara karşı dayanma gücünün zayıflamasıdır. Bir diğer güzel yanları ise ışık altında parlak gümüş renge sahip olmalarıdır. Şimdi ise en bilindik balıklardan biri olan Japon balıklarını inceleyeceğiz. Diğer balık türlerinin özelliklerinden yola çıkarak balık hafızalı diye bir kelime grubu oluşturmuşuz. Bunu duymayanınız yoktur herhalde. Fakat bu balıkları balık hafızalı grubuna alamayız. Çünkü kendileri diğer balıklarının yanında oldukça uzun süreli, beş ay kadar geriye dönük hafızaya sahiptirler.
Japon balıklarınızı bolca su ve geniş bir akvaryumla mutlu edebilirsiniz. Kendileri bu ortamlara sahip olmadıklarında huzursuz olurlar. Uygun koşullarda boyu yirmi beş santimetreye kadar olan Japon balıkları az su ve küçük akvaryumda en fazla on santimetreye ulaşırlar. Son olarak geniş kuyruk ve süzgeçleriyle meşhur beta, diğer adıyla kavgacı siyam balığı. İki erkek beta balığı tek akvaryumda tutulursa ölümüne kavga ederler. Tam da bu nedenle kavgacı siyam balığı adını almışlardır. Betaların çok özel bir organı vardır. Labirent organı. Bilindiği gibi balıklar havayı sudan alırlar. Yani oksijen kaynakları sudur. Fakat bu balık için aynı şeyi söyleyemeyiz. Betalar labirent organları sayesinde suda yaşamalarına rağmen oksijeni su dışından alırlar. Tam da bu nedenle ufacık bir su birikintisinde dahi uzun süre yaşayabilirler. Erkek beta balıkları başka bir erkek beta balığını gördüğünde yüzgeçlerini açarak gösteri yapar. Bu zaman beta balıklarının en güzel göründükleri zamandır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sıradaki videoda hangi hayvanlar olsun isterseniz lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.